Fantastik Ponkiponki ile bayram yayınına hoş geldiniz tayfa.
Hoş bulduk <laughs> tayfa adına.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. One Piece ile ilgili sana bugün sorular soracağım. Sonraki videomuzda da tayfanın sorduğu sorular olacak ama ben bugün seni One Piece ile alakalı zorlamayı düşünüyorum. 10 tane soru soracağım.
Tamam.
Nasıl gidiyor sence son zamanlar Wano? Beğeniyor musun yani son sayıları?
Bence iyi gidiyor. Bir tık daha iyi olabilirdi ama iyi gidiyor.
Bir tık daha mı iyi olabilirdi?
Şimdi. Evet. Çünkü hani şey bayağıdır çok uzadı ya Wano.
Evet.
Çok yavaş ilerledi falan böyle biz böyle bir illallah ettik son şeye gelsin artık Kaido ile Luffy görüşsün diye.
Evet, Kaido Luffy savaşına gelmesini ben de bayağı istedim ya.
Çok çok uzadı orası ama onun dışında güzel. Şu an için güzel gidiyor.
Tamam, ilk sorumu soruyorum.
Sor bakalım.
Luffy'nin 5. vitesini ve Tanrı meyvesini nasıl beğeniyor musun? Nasıl sence? 5. vites olmuş mu? 4. vitesten sonra 5. vitesi görmek nasıldı sence?
Beşinci vites bence güzel. Gayet yerinde. Hani uyanış işte sınırsız böyle bir hayal gücüyle sınırsız güçler falan. Orası çok güzel. Sadece meyvenin tanrı meyvesi olması birazcık ilk başta insanı bir irite ediyor. Diyorsun ki bu animede de mi baş karakter şey yapılacak, torpilli meyveyi, torpilli gücü alacak falan diye bir sinir oluyor insan. Ama bence onu o da sonra hikayenin sonunda şöyle açıklayacak. Hani Shanks'in sonuçta o kadar önemli bir meyveyi kendiyle beraber taşıyor, oraya götürüyor, masasına koyuyor falan filan.
Evet.
Bunu bilmeden yapmadığını ya da meyvenin iradeleri oluyor diye bahsediliyordu ya.
Evet.
Meyvenin en sonunda Luffy'yi seçtiğini söyleyebilecek. Bence o da sonunda buna bağlayacak bu hikayeyi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Peki Luffy'nin çizgi gücünü beğendin mi? O gülüyor sürekli. Kaido'nun kafasından elini çıkartıyor.
<laughs>
Kaido'yu lastik yapıyor. Kaido bu ne kadar saçma bir güç böyle diyor.
Çok iyi.
Herkes şok oluyor falan.
<laughs> Saçma güç.
O görüntüsünü falan beğendin mi yani? Nasıl, farklı bir şey bekliyor muydun? Daha ağır, daha karanlık bir Luffy beklerken böyle neşeli bir Luffy nasıl hissettirdi sana yani?
Evet, daha ağır bir şey bekliyorduk yani. Yani bir yandan güzel hissettirdi.
Evet.
Ama dediğim gibi hani böyle insan daha sert, daha işte hani dövüşecekler böyle sert bir adam olacak, daha güçlü, daha büyük, böyle kaslı maslı bir şey olacak diye bekliyoruz. <laughs> Bir anda böyle şey.
Ha, ortaya böyle çizgi film karakteri gibi bir şey çıktı.
Evet, yani beklenmedik olması açısından güzel. Yani bence benim açımdan tamamen güzel. Serinin gidişatı açısından belki birazcık ciddiyetsiz gözüküyor olabilir. Ama zaten meyvesinin şeyi de olayı da oymuş gibi bir şey yani. Hani gücü falan ona doğru evriliyormuş.
Evet.
Değişik bir gücü var yani meyvesinin. Bence güzel yani o yüzden. Düşünülmüş yani en azından.
Değil mi? Önceden düşünülmüş.
Kesin bu bir yere bağlanacak yani.
Öyle mi dersin?
Güzel bağlanacak bence.
Luffy'nin çizgi gücüyle alakalı bir tık daha mı bir şey çıkacak diyor. Sonuçta bir güneş tanrısının ismini içeren bir meyve.
Yani belki seviye olarak bir tık daha üstü gelmez ama gizemlerini öğrenebilirler. Hani Luffy daha işte kullanma açısından daha yetenekli olabilir vesaire. Şey gibi vites altı gibi bir şey değil de daha böyle olduğu söyleyemedim. Vites 5'te daha şey olacak. Profesyonelleşmeye başlayacak.
Öyle mi diyorsun?
Şu an sadece keşfediyor. Şu an aynen.
Şu anda meyve yeni aldığı için böyle ufak ufak meyveye alışma sürecinde. Ya bu meyvenin de tabii böyle şeyler olacaktır.
Kesinlikle.
Kaido ile kapışıyor ama bu Kaido son değil ki. Kaido'dan sonra biri daha gelecek. Eminim biri gelecek.
Evet.
Bu arktan sonra Luffy'nin Kaido'dan daha güçlü kimle kapışacağını düşünsene.
Kesinlikle. Yani sonuçta
Kaido'dan güçlü kim var ya? Kim kalmıyor? Ya Amiraller var. Shanks var.
yani Karasakal belki.
Karasakal vardır da Karasakal da Kaido'yu geçti mi acaba?
Bilmiyoruz işte.
İşte hikayede Luffy'nin karşısında bu saatten sonra kim çıkabilir?
Karasakal'ın gücü daha net değil yani ki.
Hani abi Yonko'yu bundan sonra şeyi gözüyle bakıldı artık Luffy'ye.
Zaten sonra.
Luffy Yonko Kaido'yu yendi.
Ya
Bitti artık hani. Luffy oldu artık.
o birazcık Kaido'yu hype'lamalarından kaynaklı bence. Yani yarın bir gün Karasakal arkında yani Karasakal boss olacaksa onda da Karasakal yenilmez, en güçlü falan yapacaklar.
Değil mi?
Bir bakacağız İmsama'yı yapacaklar hani daha yenilmez diye falan.
Değil mi? Evet.
Bu böyle gidecek bakalım ama kimi seçecek, nasıl olacak orası Oda Sensei'ye kalmış.
Peki İm dedin. İm final mi sence? Final.
Yani olabilecek
Luffy'nin yenileceği final mi sence? Yoksa daha farklı biri var mıdır? Yoksa Gorosei'ler mi daha güçlüdür? İm ne sence tam olarak? Yani İm son mu sence?
İmmi bilmiyorum ya. Bence İm şey değildir ya. Dövüşülecek bir kötü karakter değildir.
Öyle mi düşünüyorsun? Bak bu çok iddialı bir şey sonuçta yani.
Bence değildir.
Dövüşmeyecek mi sence İm'le Luffy? İm sembol mü acaba sadece hani?
Aynen. Gibi. Yani çünkü bugüne kadar adının sanının hiçbir korsan tarafından, hiçbir güçlü korsan tarafından söylenmemesi.
Ama gizlenmiş ama. Tahta oturan gizli kişi.
Ya tabii bilemeyiz. <laughs> Çıkabilir ama bence öyle çıkmayacak. Bence daha çok bu sırları işte dünya hükümetinin bir şekilde kayıp yüzyılla ilgili yok ettiği şeyleri falan saklayan bir nevi temsilci bir şey, görevli gibi bir şey çıkacak.
Ama tahtın sahibi ama.
Ama yani tabii ki tabii büyük bir şey temsilci yani öyle boş beleş bir adam koymuyorlar büyük ihtimalle.
Gorosei'ler diz çöküyor. Kral sonuçta.
Ha, benim görüşüm şu yönde. Muhtemelen hani atıyorum böyle nesiller boyu ilerleyen bir yöneticilik sistemi var.
Hı hı.
Gorosei'lerden biri de İmsama ölünce onun yerine geçecek. Hani hiçbir şey olmazsa falan gibi bir sistemleri vardır.
Nasıl yani? Gorosei'ler imsam olabilir mi yani ilerleyen zamanlarda?
Yani İmsama'nın görevini yapabilir belki.
Ama tahta oturuyor sonuçta. Bir krallık var belli ki. Diz çöküyor çünkü Gorosei'ler.
Tam da kral öldükten sonra yerine kim gelecek?
İşte bu neye göre seçiliyor acaba? Bu taht olayı.
Ha işte. Yani belki Gorosei'ler hani o tahtın bir alt aşaması olabilir. Belki. Çünkü İmsama eğer gizli biri ise nasıl çocuğu olacak mı?
Çok uçuk bir şey ya.
Herhangi birisiyle yaşıyor mu falan ya hani ha aynen yani İmsama'yı oraya kim koydu?
Evet, ne soyu nasıl yürüdü?
Kimseden gelmiyorsa bilmiyorum, değişik bir konu yani.
Evet. İm zaten çok uçuk bir konu ya. Çünkü hiçbir şey gösterilmedi.
Evet, şu an hiçbir şey bilmiyoruz ilgili ya.
Aynen, sadece Gorosei diz çöküyor. Birilerini indiriyorlar.
Ya sadece örnek olsun diye verdim. Belki hani çok da önemli bir karakter olmayacak son şey için. İlla ki gizemlerle ilgili bir karakter olacak ama dövüşlerle ilgili bence olmayacaktır ya.
Dövüşmeyecek diyorsun yani.
Bence dövüşmez.
Tamam. İmsamo konusunu böyle kapatabiliriz. Peki Zoro'ya sence ne oldu? King dövüşünden sonra bir düştü. Hatta Chopper dedi ki Zoro ölebilir. Çok yaralıydı. Çünkü onun öncesinde Kaido'yla Big Mom'la dövüştü. Ve çok yaralandı.
Hı hı.
Sonra ilaç içti. Kısa süreliğine iyileşti. Ve King Savaşı'ndan sonra iyice düştü.
Evet.
Chopper ölebilir diyor Zoro. Ve Zoro şimdi baygın halde. Franky onu sırtına koydu, götürüyor. Ve Azrail'i gördü. Benden uzak dur dedi.
Evet.
Ne sence bu?
<laughs>
Tamamen bir troll mü? Halüsinasyon mu gördü ilacın etkisinden dolayı? Yoksa gerçekten bununla ilgili bir ruh kavramı, bir cehennem, bir cennet veya Azrail ilişkisi, melek ilişkisi veya Zoro'nun geçmişiyle alakalı bir şey mi çıkacak? Bununla ilgili bir bağlantı mı var? Ne bu Azrail olayı?
Bence çıkabilir. Biraz daha böyle ütopik şeyler vesaire ama çok yani sadece Zoro üzerinden çıkması, sanki hikayede başka kimse ölmemiş, kimse böyle bir şey yaşamamışken bir anda Zoro'nun bunu yaşaması da saçma olur.
Evet. Bir sebep olması gerekiyor değil mi?
Yani Zoro'nun gücüyle alakalı bir şey olsa, mesela lanetli kılıçların olayıyla falan bir bağlantısı olsa, bir şey olsa olabilir.
O da bunu yaptıysa Emma'yı yeni aldı sonuçta.
Yani oradan bir bağlantı kurulabilir, neden olmasın. Ama troll de olabilir yani. Şimdi Oda Sensei'nin böyle şeyleri de var. Hani insanlara böyle çok konuşacak, edecek bir şey salıp sonradan şakaydı falan <laughs> yapıyor yani bazen.
Hı hı. Evet. Ama bu ciddi bir konu.
Olur.
Sonuçta ölümün kıyısına gelmiş.
Evet. Ya ben öleceğini düşünmüyorum bu arada. Ölmez.
Yok canım, öleceğimi ben de düşünmüyorum.
Yani Azrail'in çıkması hani cehennemin kralı olacağım falan diyor ya Zoro.
Hı hı.
Muhtemelen cehennemle ölüm, hayat arasında böyle hani o kavramlar üzerinden Zoro'nun gücü şey olacak, oluşacak öyle söyleyeyim. Bir sonraki power up'ını bu güçlerle alakalı olabilir diye düşünüyorum ben.
Zoro'nun bir sonraki power up ile alakalı taban mı hazırlıyorlar diyorsun yavaştan.
Büyük ihtimalle aynen öyle.
Ama bu sahnede Zoro uyansa.
Hı hı.
Bak uyansa ve hiç bize hiçbir şey gösterilmese. Biz de şey zannetsek ya bir şey değilmiş. Zoro ölümün kıyısındaymışız desek.
Hı
Aradan bir ark veya iki ark sonra Zoro sağlam biriyle dövüştüğü zaman bir anda güç uyandırıp buradaki flashback'i atsalar.
hı.
Bak Zoro ölüme yakınken bir şeyler yaşadı diye gösterseler falan on numara olabilir.
Hmm.
Sen de ondan bahsettin.
Evet, aynen öyle.
Güzel olabilir. Mantıklı. Tamam. Gelelim serinin annesine.
Diğer soru.
Big Mom'a gelelim.
Big Mom. <laughs> Zavallı anamız.
Evet. Ama böyle bu tarafa doğru yaklaşabilirsin. Daha mı çok geliyor? Aynen.
Valla Big Mom Üzüyor insanı ya.
Big Mom neydi sence? Geldin tüm Kek Adası'ndan.
<laughs> Big Mom'un amacı ne?
Çok beklentimiz vardı. Çok güçlü, şöyle güçlü, böyle güçlü.
Evet ya.
Makara yaptılar. Üzerine çorba döktüler, yerden yere vurdular. Ne hale geldi kadın yani?
Ya evet ya.
Hafızasını kaybetti.
Çok evet, kadın her şeyi unuttu. Çorba peşinde koştu, pasta peşinde <laughs> koştu.
He, pasta peşinde koştu saatler. 10 sayı falan pastasını izledik ya Big Mom'un.
Evet yani bilmiyorum ya çok. Ya şimdi şöyle bir şey var. Belki hikayenin şey kısmını vermeye çalışıyorlar. Mesela böyle şeyler yaşadığında genelde kadın kendi kaybetmiş oluyor ya.
Evet.
Hani kendini kaybedince gücünün hiçbir anlamı kalmıyor alt mesajını vermeye de çalışıyor olabilir. Yani bunu daha sonra ileriki karakterlerde de uygulayacak olabilirler.
Evet.
Hani bize bunu alıştırmak için de yapıyor olabilirler. Ama Big Mom'da çok fazla üst üste geldi. Ve ben hani beğenmiyorum yani Big Mom'un bu dövüşteki, bu arktaki, kendi arkındaki de halini de şeyini de hiç beğenmedim yani.
Evet. Harbiden hiç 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 temsil edemedi ya.
Ya olmadı.
Çok kötüydü ya.
Bir bilmiyorum yani. Belki bundan sonra bir şeyler gelecektir. Çünkü Big Mom'un geçmişten gelen gizemlerle ilgili falan bir şeyi var. Rocks korsanları cart curtla ilgili.
Evet.
Belki hani o tarz bir şey çıkacak ama dövüşte kendini gösteremedi şu an için. Fight'larda Big Mom'u şey yapamadık. Aa, Big Mom geliyor be diyemedik.
Hiçbir zaman. Şamar olan oldu ha Big Mom.
Evet.
Tokat, o tokatladı, bu vurdu, Love vurdu, Kid vurdu.
Kimdi? Jinbei mi? Robin mi biri şey yapıyordu.
Jinbei suplex yapıyor ya.
Döndürüp şey yapıyordu falan. Yani üzücü.
Franky arabayla üstünden geçti en son animede iki bölüm önce.
Yani üzücü şeyler başına geldi kadının ya.
Evet.
Bir Katakuri'nin şeyine yakışmadı.
Evet. Kesinlikle.
Liderine.
Tamam. Sence Yamato tayfaya katılır mı? Yamato'nun Oden'le olan ilişkisini, sonra ülkeden çıkma çabasını, Luffy'yi, Roger'ı anmasını ne düşünüyorsun Yamato hakkında? Sence nasıl bir karakter?
Yamato güzel bir karakter. Bence tayfaya katılacak. Yani şu an onun çok fazla alt temeli konuluyor. Hani Roger'ın tayfasındaki karakterlerin bir nevi yansımalarını Luffy'nin tayfasında göreceğimiz için Oden'in yerine de Yamato geçecektir büyük ihtimalle.
Evet.
Zaten hani böyle bize o şeyi mesajı çok fazla veriyorlar.
Hı hı.
Ama tayfaya birisi katılmadan önce böyle güzel bir alt şeyle geliyor. Hani bir şeyler yapıyor. Kendini bir ispat etme olayı var. Yamato daha bence onu yapmadı. Hani sadece o, ben Oden'im diyor. Oden'i seviyor. Tamam çıkmak istiyor. Wano'yu kurtarmak istiyor falan. Ama kendini ispatlamış şu an için bence bir şey yok. Hani Ace'le bir geçmişi var vesaire. Her şey yerli yerinde ama böyle bir tam olarak işte bizim tayfamızın üyesi şeyini al.
Kaido ile dövüştü ama o sayılmaz galiba. O kendi hikayesiyle alakalı bir şey.
Aynen o kendi hikayesiyle ilgili bir şeydi.
Ama diğer karakterlere bakalım o zaman. Mesela diğerleri ne yaptı? Brook'a bakalım Thriller Bark'ta ne yaptı mesela Brook?
Ay o kadar ayrıntı hatırlamıyorum ama hani şey oluyorduk.
O da çok bir şey yapmadı sanki.
Karakterlere böyle ısınıyorduk yani.
Evet.
Bu karakter bizim tayfamıza cuk olacak şeyini yaratıyordu o da. Daha Yamato'da yaratmadı. Muhtemelen bundan sonraki işte bölümlerde gelecektir yavaş yavaş onun şeyi.
Tamam.
Ama kesin katılacak yani bence.
Tamam. Peki Sabo sence ölmüş müdür?
%100.
Veya yakalanmış mıdır?
Sabo ölmemiştir ya.
Yakalanmış mıdır peki?
Bilemeyeceğim.
Sence <laughs> yakalanmış mıdır?
<laughs> Teorim yok bununla ilgili.
Tamam.
Zor bir soru.
Aklıma son zamanlar şununla ilgili bir şey geliyor. Shanks ve Kid arasında bir bağlantı çıkabileceğini düşünüyorum ben son zamanlar. Çünkü Kid yeni dünyaya geldi. Luffy'ler Law'la ittifak oldu ve Kaido'ya gittiler. Hatta Luffy önce Big Mom'a gitti. Çünkü Sanji kaçırıldı.
<laughs> Aynen.
Sanji ile ilgili orada bir şey işlendi. Ardından Kaido'ya gittiler. Ama Kid ne Kaido'ya ne Big Mom'a gitti. Gitti Shanks'e.
Evet, çok çok ilginç bir şey.
Karasakal da gitmedi. Karasakal tabi o zaman yeni yetmeydi.
Yani Shanks'le Kid'in arasında, daha doğrusu Kid'in Shanks'le ne problemi olabilir?
Yonko oldu.
İlk başta onun üzerinde gitmesi için.
Evet, neden Shanks'e gitti ve sonra kolunu kaybetti? Shanks kolunu almış. Sebebi ne olabilir sence?
Evet.
Aralarında tamam şey olabilir. Shanks ona acımamıştır. Kolunu kesmiştir, yollamıştır tokatlayıp. Ama sanki farklı bir şey vardı altında.
Öldürmemiş de. Yani aslında Shanks de Kid'e nefret duymuyor. Ya da hani yok edilmesi gereken bir düşman olarak bence görmüyor ama uyarı aynen.
Uyarı mı verdi diyorsun sadece?
Hani yaklaşma diye.
Sence peki bunun bağlantısı var mı Shanks'le Kid'in?
Yani olabilir. İkisi de kızıl saçlı. <laughs> Belki Kid Shanks'in oğludur.
Tek bu mu yani sembolü?
<laughs> Hadi bakalım.
Oğlu olur mu ya? Dur bakalım aralarındaki yaşları kaç?
O kadar çıkmayabilir de belki bir bağlantı vardır hakikaten. Hani geçmiş hayatlarıyla ilgili bir bağlantı çıkabilir. Çünkü hakikaten durup dururken hiçbir şey yokken Shanks'e saldırması biraz saçma. Shanks de güçlü bir Yonko yani.
Şimdi Kid'in yaşı 23, Shanks'in yaşı 39.
Kaç oluyor? 13. Değildir. <laughs> Yani sadece bir teoriydi. Hani bir bağlantıları geçmiş şeyleri olabilir açısından söylüyorum.
39 23 kaç oluyor? Yok 16 oluyor.
16 mı?
16 17. Belki gençliğinde bir şeyler yapmış olabilir Shanks.
Yok ya.
Olamaz mı?
<laughs> Olamaz.
17 yaşında. Olabilir ama ya Luffy'nin macera atılığında Luffy kaç yaşındaydı ya?
15 miydi?
Yok ya 19 muydu?
17.
17 miydi acaba ya? Yok 19'du galiba ya.
17 gibi hatırlıyorum ya.
Ay Luffy'nin dur bir dakika bakıyorum hemen. Bu tür ufak ayrıntılar da insanın kafasını kurcalıyor ya. Merak ediyorum yani.
Küçük teoriler yaratıyoruz da.
Luffy 17'ymiş aynen. Tam zamanı aslında Shanks için o tür maceralar.
17.
Şu an 19 zaman Luffy. O zamanlar 17 yaşındaymış macera atıldığı zaman.
Ya öyle değildir de bir geçmiş şeyleri vardır bence.
Çünkü Ace'de de o tarz bir şey vardı. Hani korsanlığa ne zaman atılacağız falan filan. Luffy yaşını bekle falan diyordu.
Hmm,
Tam yaşında Luffy mesela şey yaptı.
evet. Muhtemelen Shanks de o zaman. Shanks zaten çok küçüklükten beri Roger'ın tayfasındaymış ki.
Aa evet o her zaman atılmıştı maceraya.
Aynen. O zaten içindeymiş <laughs> olayların.
Acaba Roger korsanlarına giderken bir adaya gidiyor birine tutuluyor falan sonra Kit oluyor. Kit de ona sinirli falan tarzı bir şey de olabilir mi acaba?
Ya o kadar hani hiç altı olmayan bir teori yaratmayalım ama sadece ikisinin de saçı kırmızı diye.
Evet doğru söylüyorsun. Alt taban olmadan. Evet.
Ama yani bir geçmiş bağlantıları olabilir. Bir daha önceden Husumetleri olabilir bir şey yüzünden. Hani böyle bir ada yüzünden, bir yeri almak yüzünden falan kavga etmişlikleri olabilir. Ne bileyim bilemiyorum. Ya da Kit'in adasına belki Shanks şeydir.
Saldırdı veya hakimdir veya Kit'in adasında bir şey yaşandı.
Hakimdir ve rahatsız oluyordur bundan.
O zamanlar Shanks orayı koruyordu ve hani annesini kaybetti Kid.
Hı, aynen. Heh, onun gibi.
Sen böyle mi korsansın, böyle mi koruyorsun adayı diye saldırdı belki de.
Kesinlikle böyle bir alt şey olacağını düşünüyorum.
Tamam. Peki Kid'e girdik, Shanks'e girdik. Kılıç ustalarına biraz girdik Shanks'e.
Hı hı.
Mihawk sence ne kadar güçlü? Shanks'e düello yapıyordu zamanında.
Hmm. Evet.
Ama Shanks kolunu kaybettikten sonra Mihawk çok ciddiye almamış artık dövüşleri.
Hı hı.
Sence Mihawk bir Yonko ve Amiral seviyesi var mıdır? Tek başına buralara kadar geldi. Yani tek başına dolaşıyor sonuçta yeni dünyada. Bir gemisi yok.
Aynen.
Ne kadar güçlü sence?
Tayfası yok.
Tayfası yok şu anda. Bu nasıl bir özgüven, anladın mı?
Yani Miao <laughs> evet. Mihawk biraz değişik bir karakter. Kesinlikle onun da farklı bir şeyi çıkacak bence. Hani nasıl farklı bağlantısı olan bir insan çıkacaktır.
İm gibi mi?
O kadar derin olmasa da kesinlikle bu işlerin içinde parmağı olduğuna eminiz Mihawk'ın.
Hangi işlerin?
Yani bu işte Raftel adasına gitmek, gizemli şeyler, poneglifler falan o tarz bir şeyle ilgisi olduğuna eminim.
Evet. Değil mi?
Çünkü şey yani neden gezesin ki? Zaten tek başınasın hani
Keyfe gezdiği söyleniyor ama sanki farklı bir şey.
o kadar tehlikeli yerlerde keyfine gezmezsin.
Sen Mihawk'ın gizli bir görev olduğunu mu düşündün yani?
Evet, olabilir. Gizli bir görevi olabilir.
Çok ilginç. Hiç düşünmemiştim.
Değişik bir şey olabilir. Ya bir şey çıkacak Mihawk'tan. Ama ne seviyededir? Yonko seviyesinde demek biraz şu an erken.
Erken mi?
Yani daha öyle bir gücünü göremedik. Zoro'yu tek atmıştı ama Zoro o zamanlar çok güçsüzdü.
Evet.
Bilemiyorum yani.
Marineford'da dövüştü ama Marineford'da da yine çok bir şey yapmadı.
Aynen yani tam olarak gücünün sınırlarını göremedik Mihawk'ın.
Ama bir Yonko sağ kolu vardır, değil mi?
Vardır.
Marco'dan güçlü müdür sence peki? Bence güçlüdür Marco'dan Mihawk.
Güçlü olabilir aynen.
Zaten Marco'dan güçlü olmasa Zoro'nun en büyük rakibi olamaz.
Kesinlikle.
Marco'dan güçlüdür o yüzden.
Aynen. Yani şöyle düşünmek lazım.
Luffy Korsan Kralı olacağını düşünürsek Luffy'nin Korsan Kralı seviyesini Tuan tahmin edemem ama bence bir Korsan Kralı seviyesi 2 Yonko seviyesi vardır diye düşünüyorum ben. Öyle düşünüyorum yani.
Olabilir aynen.
Bence Korsan Kralı sonuçta 4 tane Yonko'yu, anladın mı?
Hı.
İndirip başa geçecek biri.
Hepsini. Aynen.
Ve hani dünyaya kafa tutacak bir karakter.
<laughs> Yonkoları ikiye katlaması lazım.
İki Yonko'yu alması gerekiyor otomatikman. Ki bence eminim Luffy'nin ileride böyle bir şey sahnesi olur. İki tane böyle sağlam karakter, ne bileyim Kaido ile Big Mom gibi. Luffy karşısında ve o ikisini de tutup indiriyor mesela.
Ha.
Yani tutup indirebilecek seviyede değil ama durdurabilecek seviyeye gelecektir eminim.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle bir şey çıkacaktır.
Yani sonuçta Shanks Yonko geliyor, Akainu'yu tutuyor. Geliyor ne bileyim onun öncesinde Kaido'yu tutmuş Shanks Marineford'a gelirken.
Hı hı.
Sonra gelip orada Karasakal'a gider ila iş gider yapıyor böyle. Bir yandan onu tutuyor.
Evet.
Bir yandan Akainu'yu tutuyor. Bir yandan Sengoku ona saygı duyuyor.
Değişik.
Yonko'yken Shanks bunu yapıyorsa demek ki Roger kim bilir neler neler yapıyordu.
Kesinlikle.
O yüzden Mihawk'ı Şey olabilir mi acaba?
Bilemeyeceğiz ama çok
Yonko'ya yakın. Değil ama yakın.
yakın. Aynen.
Veya belki de Yonko gibi bir şey ama işte ayıktırılmıyor.
Yani olsa Yonko sağ kolu şu an olur. Rahat bence.
Rahat olur. Kesinlikle rahat olur. Bir üstü arasında gidip gelirim ben.
Rahat olur. Aynen, bir üstünü söyleyemeyiz ya. Şu an için Yonko seviyesindedir demek çok hani abes bir abartı olur yani. Şu an öyle bir gücünü görmedik çünkü.
Ben ama neredeyse ama Yonko olmak istese olmaz mı sence? Olur ya bence Mihawk.
İstese olur.
Demek ki Yonko gücü var ya bence. Bence vardır ama ya.
Yani hani uğraşsa, birilerini yenmeye çalışsa falan.
Sonuçta Zoro'nun en büyük rakibi abi.
Yani Mihawk'ın tam olarak <laughs> ne amacı olduğunu gerçekten çözemiyoruz ki. Yani bir yerleri işgal etmiyor, birileriyle savaşmıyor. Gerçekten bir amacı var yani bence. Gizli bir görevi vardır.
Gizli bir görev.
Ya da kendi kendine yarattığı bir görev. Hani geçmişten ona verilmiş.
Hmm.
Hani sen bunu yap, zamanını bekle falan denilen bir görevi vardır ve o günü bekliyordur falan.
Hep şey hep şey gibi gösterildi ama böyle. Tayfasıyla şey böyle Mihawk tek takıldı. Artık çok güçlü. Artık saldı emekli. Onu kesiyor can sıkıntısından bunu kesiyor.
He, aynen.
Geriye çekiliyor şarabını yudumluyor falan. Hep böyle bir karakter gibi gösterildi bize. Ama sanki bu da biraz bizi şaşırtmak için yapılan bir hamleymiş gibi.
İşte kesinlikle. Kesinlikle ben öyle düşünüyorum. Ya çünkü şöyle ben şunu düşünüyorum. Bir kere Zoro ile Mihawk bir kez daha şey yapacaklar.
Evet, final dövüşü olacak elbet.
Final dövüşü yapacaklar. Demek ki Zoro'nun son şeylerinden biri, rakiplerinden biri Mihawk olacak.
Evet.
Demek ki Mihawk çok güçlü. Ona eminiz. Zoro'dan şu an daha güçlü. Yonko seviyesinde midir bilemeyeceğim. <laughs> Ama ne diyorduk?
Ne diyorduk?
<laughs> Karıştırdım.
<laughs> Yonko Amiral mi?
Hayır, Mihawk'la ilgili. Bir şey diyorduk, karıştırdım.
Benim aklıma şey geldi. Belki o dediğimi az önce birazdan hatırlarız. Mihawk acaba böyle nasıl desem ya? İleride Zoro ile kapışacak ya.
Hı.
Bir sebep olabilir mi acaba? Yoksa sadece Zoro ben kendimi kanıtlayacağım. Hadi final dövüşümü yapalım diyecekler. Yoksa öyle bir sahne gelecek ki Mihawk'ın hikayesiyle bağlantılı bir şey çıkacak ve Zoro Mihawk'la dövüşmek zorunda kalacak. Ve ciddi bir dövüşü olacak.
Bence ha aynen.
O mu olacak yoksa seri sonunda artık hani hadi kendimizi kanıtlayalım diye bir dövüşe mi tutulacaklar?
Bence hayır. Bence çok saçma olur. Kendimizi kanıtlayalım dövüşü. Bir kere ciddi olmayacaksa dövüşün hani One Piece evreninde bir mantığı yok. Ciddi olacak ki hani sen son gücünle savaşacaksın.
Evet, evet.
Ben son gücümle hani belli bir amaç uğruna iki kişi çarpışacak ve kimin güçlü olduğunu öyle karar verilecek.
Evet. Evet, sonuçta Haki en ölümcül anda oluyor ve bence Mihawk'la Zoro arasında çok ilginç bir olay çıkacak ve sanki Zoro ile Mihawk önceden karşılaşmasa bile bir şekilde Zoro ile Mihawk bir araya gelebileceği bir hikaye ortaya çıkacakmış gibi.
Aynen.
Ben bundan bahsediyorum.
Olabilir. Doğru.
Tamam böyle bir olay yaşandı. Zoro Mihawk'la görüştü, birbirine söz verdiler.
İyi bir teori.
Mihawk Zoro'yu eğitti ama One Piece'te bir şeylerin hep böyle bir sebebi çıkıyor. Hani bir şeyler yaşanıyor ama sanki o şeylerin yaşanması için bir şey oluyor olmuş zaten zamanında.
Aynen.
O yüzden Mihawk'la Zoro sanki zaten ileride karşılaşacak ve hani o olay olmasa bile Mihawk'la Zoro bir şekilde bir araya gelecekmiş gibi bir hikaye ortaya atabilirler.
Aynen. Doğru, aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Ya elinde sonunda bu ikili savaşacaksa bence öyle bir sebep çıkacak.
Bir hikaye oluşacak değil mi bir şekilde?
Yaratılır yani. Kesinlikle. Belki Mihawk şey olacak. Dünya hükümetinin elemanlarıyla daha şey olacak falan.
Olabilir. İmle alakalı, imle bağlantılı biri çıkabilir.
Aynen İmle bağlantılı biri çıkacak. Ve yani hani çok istemese de tıpkı şey gibi şu anki amirallerin bazıları gibi çok istemese de o adalet anlayışına kendini şey yaptığı için adadığı için mecburen Luffy'nin tayfasıyla karşı karşıya kalmak zorunda kalacak.
Olabilir. Olabilir. Belki de İm'in çocuğu falandı. Çok güçlüydü.
Belli olmayacak.
Saldı İm'i falan, isyan etti.
Belki.
Kendi başına korsan olmaya karar verdi.
Ha, belki varis oydu.
He, veya hani Shanks Gorosei'lerle görüştü ya.
Olabilir.
Mesela Shanks'in Mihawk'la da bir bağlantısı var. Anladın mı?
Evet.
Aralarında bir Im, Gorosei, Mihawk, Shanks bir bağlantı var orada.
Evet. Onlarda bir bağlantı var.
Ama işte belki onunla alakalı bir şey çıkabilir.
Hakikaten öyle yani. Bakalım.
Evet, ben sorularımı bitirdim. Teşekkür ederim. Gayet bence ilginç yanıtlar verdin.
Rica ederim. <laughs> İlginç.
Evet, çok teşekkür ederim konuğumuz olduğun için.
Olabildiğince fikirlerimizi açıkladık. Rica ederim.
Çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir şey demek ister misin tayfaya? Bayram mesajı falan.
<laughs> İyi bayramlar ve kanalımıza abone olmayı.
Tayfamıza katılmayı unutmayın.
<laughs> Aynen öyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>